Renkli bir gün. Bugün arkadaşlar Ben ve Ed'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aslında videoyu kapatmıştım, ilk videoyu. Şöyle bir baktım. Yapılacak bir şey yok. Dedim ikinci bölümü çekeyim. O yüzden Ben ve Ed'in 7. bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. 5. seviyeye kadar gitmiştik. Ne oluyor? 5. seviyeye kadar gitmiştik. 5. bölümden sonra bırakmıştık. Bonus bölümü şey olmadığını, hiçbir oyun olmadığını falan söylemiştim. O yüzden onu oynamayacağız demiştim. Direkt 7. bölümden başladık da bu bölüm neymiş oğlum böyle? Allah. Bütün boks makineleri falan geliyor. Hayırdır hacı? Kime res çekiyorsunuz oğlum siz? Bunun yanından dolaşamam. Şöyle. Evet. Oha, bunlar niye bu kadar büyük? Bu ne oğlum? Şu oyunda shift olmalı ya. Shift daha yavaş gitmemizi sağlıyor ama. Shift olmayınca hızlı koşmuyormuş gibi hissediyorum. Bu ne oğlum? Hipnoz. Hipnoz olayı diyorsun ha. Oh. Oğlum öyle bodozlama girdim ama. Aha, bodozlama girersen öyle olur Ahmetciğim. Dur, orada kutu var. Kutu var orada. Gel buraya. Gel buraya. Altta da bir yer var ama. Ha, bu bir şey yokmuş, tamam. Ah! Fark ettim ya öyle bir ibnelik yapacağını. Ama hiçbir şey yapamadım arkadaşlar işte. Ah! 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 Abi nasıl geçeceğiz oraya? <coughs> Ah! What? What? Nasıl gitmek istiyorum? Aa geçtim. Aa! Aa! Çık! Aa, çıktık valla. Vallahi çıktık lan. Nereye çıktık biz? Vallahi arkasına çıktık ha. Dur ama ben o kutuyu almak istiyorum. Dur. Dur, o kutuyu alacağım. Lan dur Ed, dur. Sıkışma. Ed, Allah seni kahretmesin Ed. Ne yaptın Ed? <coughs> Ne yaptın Ed? Ulan Ed. Of, güzel gittik. Oba, işte öyle fake atarlar yavrucağım. Daha ne oldu? Bir kere vurdun işte daha. Ne daha vuruyorsun değil mi? Ah. Kol git. Ah.
Güzel. Güzel. Orada niye takıldım ben? Neyse böyle gideriz. Tamam kalk. Kalk, kalk edeceğim bir şeyin yok. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Nereye attı beni? Lan. Oğlum. Lan bir salın. Aman enter'a basacağım ya. Tamam. Buraya geçtik. Şöyle. Ya abicim dur ya. Gözünü seveyim. Ben niye buraya geçeyim? Bak yine baga kaldı ya. Ya. Ah bacak gitti. Vallahi bacak gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. Direkt vurdu zaten. Eşşoğlu eşek vurdu. Ha. Ha. Kalk kalk kalk. Ha. Ha. Aa geçtim o. Vallahi geçtim. Ha. Yapa yapa geçtim. Aa şurada kutu var. Yavaş tanak alalım. Yavaş tanak. Oğlum ne kesti beni? Ya Allah seni kahretmesin ya. Neyse bir şey olmaz. Tek bacaksız girelim. Oğlum zıplamam mı lazım? Bir dakika lan. Orada bizim eleman var, görüyor musunuz? Gol yazıyor. Oyunun bitişini gördük, tamam. Oh. Göbeğime vurdu vallahi. Ah fazla zıpladım. Şöyle. Şöyle oğlum. Ah. Şöyle. Şöyle. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle. Şöyle. Of. Ne oluyor? Şöyle. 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 Aa, ayıp. Şöyle şöyle. Şöyle oğlum. Şöyle. Şöyle. Heh, sakin. Sakin sakin. Sakin sakin. Aman. Heh. Hii, bıçaklar var. Bıçaklar var. Bıçaklar var. Abo. Tamam. <laughs> Abi checkpoint'in yanından geçtik ya. Bak yavaştan seviyeler, bölümler zorlaşmaya başladı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bir kükremeye yavaştan başladık gibi. Şöyle tamam böyle de oha lan. Böyle yapsaymışım ya sabahtan beri. 19'un 11'ini toplamışız. Oha güzel geçtim ha. Beni tebrik edin. Vallahi harika geçtim orayı. 14, 15, 15 oldu. Uf. Abi içime pro kaçtı. Vallahi içime pro kaçtı. Çabuk geç oğlum. Heh. Şöyle sağa tekrardan. Aa geldik lan oyun sonuna. Demiştim size oradan gözüküyor diye. You made it. Ama 19'un kaçını topladık? Ya bunu nereye saklamış aga ya? 16'sını topladık. Vallahi bulamadım diğerlerini. İyice ayrıntılı oynamak lazım arkadaşlar bulmak için. 8. seviyeden devam edelim. Eat neydi? Sıcak ye falan diyor. Ne yapıyor be? Ah. Tamam yemek istemiyorsan tamam. Oğlum kameraman ne oluyor öyle? Ya bu oyun çok farklı bir kafası var bu oyunun. Bu oyun içmiş arkadaşlar. Ah. Güzel. Güzel. Bu ne lan? Oha. Böyle. Ha tamam. Çözdüm olayı. Yavaş yavaş checkpoint'e düşeceğiz ha. <coughs> Aynen öyle, çok güzel düştüm lan. <coughs> Buradan nereye gideceğim? Lan aşağı düştüm. Ha direkt ileri gidecekmişim lan. Kalk kalk bir şey yok et.
Abo. Kalk kalk, bir şeyin yok. Heh. Bir şeyin yok et. Devam edersin sen yavrum. Açıl. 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 Ne oluyor? Açıl. Bam. Güzel. Checkpoint'imizi de aldık. Arkada yine mama kutusu falan var mı? Bak gördüğünüz kedi mamasını. Kedi maması mı? Köpek maması mı? Ne bu? Uf. Lan mamayı alacaktım. Eşek herif. Ah. Tamam, kafamla alacağım. Kafamla alacağım. Beceremedik abi. Sağa gidelim. Tamam, sağdaki mamayı aldık. Soldaki mamayı da aldık. Güzel. Güzel. Bu şey gibi ya. 3 boyutlu Happy Wheels gibi. Checkpoint'imizi de aldık. Şöyle hızlıdanak. Hızlıdanak. Antep şivesi. Oo! Ölmedim lan. Kalk. Et kalk. Aferin lan Et. Arada kutuyu da aldım vallahi. Öyle helal olsun, ölmedin de lan. Oğlum helal. Oo! Ah! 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 Ah be. Ulan azıcık canı gitseymiş. Yılın şansı olacaktı da. Bende de yok o yılın şansı. Neyse şöyle yavaştan zıplayalım hacı. Yavaştan ama. Yavaştan zıplamak istemiştim. Direkt şuradaki randede atlasak ne olur? Aa, olmuyormuş. Orada bir tane daha kutu vardı, gördünüz mü? O kutuları almamız lazım arkadaşlar. Bonus bölümler açılıyor. Öyle. Oğlum çok atladım. Çok atladım. Şöyle. Heh. Şöyle. Buradan safety first'e. Buradan kendime. O, ne oldu lan? Abi ama yok, olamaz böyle bir şey ya. Ölüm koşusu. Safety first. Psikopat. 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 Evet. Oğlum düştüm sandım. Kuru kafa. Güzel. Safety first. Olmadı. Ah.
Safety. Aa! <laughs> Taba basınca böyle oluyor. Run it. Safety first. Psychopath. E. Psychopath. Kuru kafa. Psychopath. Run it. Bir run it daha. Kuru kafa. Direkt atlıyorum ya. Güzel. Aa, kutu kaldı lan. Aa, checkpoint var, tamam. Checkpoint alalım, kutuya gidelim geri. Aldık. Kutuyu da şu şekilde alırız bence. Aynen öyle. Aa, 4 tane kutu kalmış. Ana, oyun bitmiş lan. Gol var yine. Diğer kutular <laughs> Allah dur, direkt aşağı indim. Aşağı indim diyorum, aşağı düştüm. Aa bak, bir kutuyu gördüm. Bir kutuyu gördüm. <gasps> Acayip kesti. Allah, yine düştük ya. Ulan dur, arada bir şey var. Dur, oraya atlamam lazım. Heh. Ha, bir kutu burada. Bir kutuyu daha gördüm. Bir kutu daha. Bize iki kutu daha lazım hocam. Gelin şunu bir bağlayalım. İki kutu yapalım. Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım. Yok bu iki kutu daha. Yok gibi değil mi? Yok. Tırt. İki kutu çıkmaz diyor. Yazıklar olsun. Verdiğim emeklere yazıklar olsun be. Yukarıdaki platformda olamaz değil mi kutu? Yok, o da gözükmüyor. Yalnız arkadaşlar bakın, şöyle bir çakallık yapacağım. Şuradan kafamı fırlatıp oyunu bitireceğim abi. 6 dakika 53 saniye. 2 tane kutu firemiz var. Olsun. Nazarlık olsun. 98 kutu, 120 kutu. Bak görüyor musunuz? 120 kutuyu açmamız lazım. Bonusu da oynamak için. 9'u da oynayalım. Büyük ihtimalle videomuzu sonlandırmış olacağız. 9'u da oynayıp. Var mı arkamızda bir şey? Yok gibi. Garip bir müzik çalıyor arkada. Oğlum.
Arkada hep benim dinlediğim bir YouTuber vardı. O onun şey çalıyor. Müziği çalıyor. O podcast yapardı, arkasına bu müziği koyardı. Vay be. Lan! O kutuyu almam lazımdı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çekiç var lan. Ha, checkpoint. Ya checkpoint orada, nereye gidiyorsun? O. Hey, dur. <coughs> Allah. İyi. İyi. Güzel geçtik. Oğlum çekiç mekiç var yine. Nasıl bakıyor bak. İyi. İyi. Allah. Daha alamadım onu. Ah! Çok çok temiz kesti bu arada. Tereyağından kıl çeker gibi. Bir şey diyemedim. Allah. Tamam güzel, öne attı. Koşarız. Koşarsın. Koşarsın net. Yetişemedik. Bunun için tam vücut mu olmak lazım? O zor. Çekiç. Heh. Çekiçti. Oğlum. 27 kutu. Çüş. Oğlum iki çekiç var. Oo! Aa! Ben o bıçağı yine unuttum ya. Oğlum çok fena kesiyor. Benim canım acıyor. Benim canım acıyor da nasıl bir kelime bilmiyorum. Aman. Ulan ya. Baksana şu. Allah. Oğlum dur, daha oyun başlamadı ya. Allah. Tek bacak gitti valla. Tek bacaksız yapmak zorundayız. Tek bacak. Aha geliyor. Aha geliyor. Abi. Atlayamadım ya. Ya. <coughs> Tamam, bıçak, bir bıçak gitti. Öbür bıçak kaldı. Tamam, zıpladık. Geliyor musun? Aa! Tamam. Checkpoint'in yanındasın, hadi. Zıpla oğlum, bir şey yap. Oğlum zıpla. Zıpla. Bir şey yap, gözünü seveyim. Heh. Allah razı olsun senden. Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey gözükmüyor. Aa. Aa. Şuradan şuraya. Aa, Allah. Olmadı. Tamam, o da Allah, bu da çözüm diyecektim de. Şuradan sağ. Yok, buradan sağ. Buradan sol. Buradan sağ tekrar. Buradan sol. Shift'le yapsak daha hızlı olmaz mı? Aradan gidiyordum ha. Aha! Abi travma yaşadım daha demin ya. Ya ben yine bir uyanıklık peşindeyim ama hadi bak. Hadi be. Ula olurmuş be. Lan. Düştük yine aşağı. Arkadaki müzik beni çok fena tribe soktu şu an.
Önüme kutu atıyorlar. Vay edepsizler, vay ahlaksızlar vay. Lan! Güzel kurtulduk. Yalnız arkada kutu kaldı. Ona geri dönmemiz lazım. Gerçi geri de dönemeyiz ki, ışık olmayınca patlıyoruz. Geri dön... Allah. Geri dönemiyoruz değil mi? Dönemiyoruz. Bir tane kutu eksik gidecek büyük ihtimalle. Oğlum nereye? Ha? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir fana mana baktım, çok ısınmıştı. Şimdi bir açtım soğutmaları. Bakalım. Kasa bayağı ısındı niyeyse. O yüzden şeyleri açtım. Fanları açtım. Bir yandan da kontrol ediyorum da şu an bir tık soğudu sanki. Ekran kartı bayağı ısınmış. İşlemci de aynı şekilde. Niye bilmiyorum. Bak fake atıyor. Allah. Space'e basamadım. Oğlum dur. Ha, iyice soğudu şu an, tamam. Buradan buraya. Şuradan şuraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Ya. Şimdi buradan buraya. Buradan şuraya. Buradan şuraya. Buradan şuraya. Buradan şuraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan Allah buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Çok zor. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Öbürüne de değiyor ama. Buradan buraya. Şuraya aga. Alamadım.
İşte bu. Alamadım onu ya. Dur. Arkaya geçip kafa atsam. İzin vermiyor ki. Eşek. Hii. Dur direkt hızlandı. Bıçağa geçtik. Güzel. Bir bıçak daha var burada. Güzel, burayı da geçtik. Oo. Direkt kafaya hedef alan bıçak var. Çekiç var. Çekiç var. Hı. Şurayı aldık. Allah. Kalk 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 kalk. Hani, ulan parlaklığı bir tık daha kıssaymışsınız da oyunu. Hiçbir şey göremeseydik. Hiçbir şey göremeseydik. Güzel. O, ah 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 kalk kalk kalk. O çok tamam, çok güzel. Aferin lan. Aferin lan Ed. Allah. Kalk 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 kalk. Ah be. Oğlum bu perspektif açıdan çok yakın gözüküyor. Perspektif. Güzel. Oyun direkt bitiyor mu acaba yoksa direkt bir checkpoint daha mı var? Buradan da güzel. Bak şurada eşeğin bir çekici var. Ne? Aha. Vay eşek vay. Şurada da bir tane var. Al. Ulan takip edeceğim derken öldüm Emi. Emi. Bunlar hep bizim yöre ağzımız arkadaşlar. Emi. Tame. Öyle bir şeyler. Tamam. Biri bu. Öbürü şu. Yalnız bakayım derken ölmeyeyim de. Tamam, bıçağı geçtik ama geçtik ya. Oha. Böyle daha hızlı. Oğlum baştan söyleseydiniz ya. Oha dur bir insafsız, yeni doğdum. Yeni doğdum da garip oldu. Ha direkt bitiyor bu sefer. Goal. Direkt Allah. Direkt bitsin de. Kutuyu alayım derken öldük. Cacık olduk. Buradan buraya. Buradan şuraya. Buradan buraya.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan da... Oğlum kutuyu alsaydım. Kaç kutu es vermişiz? Oo, bayağı es vermiş. 4 tane es vermişiz. Abo. 4 kutu esimiz var. Ama bonus yine taşınmış lan. Güzel. Ne yapalım arkadaşlar? Videomuzu burada noktalayalım. 9, 10 ve 11. bölümden devam edeceğiz. Bonus oyunu da, bonus bölümü de oynarız. Ya da şöyle yapalım. Biz bonus bölümleri ana hikaye olarak es geçelim. Bonus bölümü sonra ben ayrı bir video yaparım. Ne yapalım arkadaşlar? Görüşmek üzere. Renkli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.